Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükâşefetü'l Kulûb, Kalplerin Keşfi. Kibir, ucub. Ey kardeşim! Allah Celle Celaluhu beni ve seni irşad etsin. Dünyevi ve uhrevi hayırlara kavuşalım. Bil ki kibir ve ucub bütün faziletleri yok eder, rezaletleri celbeder. Kibir ve ucubun kişinin nasihat dinlemesine ve edeplenmesine mani olması rezalet bakımından sana kâfidir. Bunun için derler ki, ilim haya ile kibir arasında telef olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kalbinde zerre kadar kibir bulunan kişi cennete girmez. Kim kibrinden dolayı elbisesini sürse Allah Celle Celaluhu ona nazar etmez. Ehli hikmet der ki, kibirle mülk daim olmaz. Allah Celle Celaluhu kitabında kibri fesada yaklaştırarak zikretti ve şöyle buyurdu. İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde ne kibir ne de fesat arzusuna düşmeyeceklere veririz. Yeryüzünde haksız yere kibirlenenleri ayetlerimi idrakten çevireceğim. Onlar her ayeti görseler ona inanmazlar. Doğru yolu görseler de onu bir yol edinmezler. Azgınlık yolunu görürlerse işte yol diye onu tutarlar. Bu ayetlerimizi yalan saydıklarından, onlardan gafil olmalarındandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, üç şey öldürücüdür. 1. Cimrilik. 2. Kendisine uyulan hevai nefs. 3. Kişinin kendi nefsiyle böbürlenmesi. Allah ondan razı olsun. Amroğlu Abdullah'ın naklettiğine göre bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunları anlattı. Hazreti Nuh aleyhisselam ölümüne yakın iki oğlunu çağırarak dedi ki, size iki şeyi emrediyor, iki şeyi yasaklıyorum. 1. Kibirle Allah'a eş ve ortak tanımayı yasaklıyorum. 2. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur cümlesini söylemenizi ve kalpten tasdik etmenizi emrediyorum. Çünkü bütün gökler, yer ve bunlarda bulunanlar terazinin bir kefesine konsa, bu cümlede diğer kefesine konsa, muhakkak bu cümlenin bulunduğu kefe ağır basar. Eğer gökler ve yer bir halkada olsa da La ilahe illallah onların üstüne konsa muhakkak onları kırar. Yine size Subhanallah ve bihamdihi demeyi emrediyorum. Çünkü o her şeyin duasıdır ve her şey onunla rızıklanır.
Hazreti İsa aleyhisselam der ki, ne mutlu o kimseye ki Allah Celle Celaluhu ona kitabını öğretir de o kimse zorba olarak ölmez. Allah ondan razı olsun. Bir defasında Abdullah bin Selam sırtına odun yüklemiş olduğu halde çarşıdan geçiyordu. Kendisine buna ihtiyacı olmadığı söylenerek niçin sırtında odun taşıdığı sorulunca şu cevabı verdi. Kendimden kibri atmak istiyorum. Kurtubi tefsirinde gizleyecekleri zinetleri bilinsin diye ayaklarını vurmasınlar mealindeki ayet üzerine denir ki, kadınların erkeklerin dikkatini çekmek için salınarak yürümeleri, erkeklerin de kibir ve azametlerinden dolayı ayaklarını tak tuk yere vurarak yürümeleri haramdır.